Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir ekmek tarifiyle geldim. Küçük somun ekmekleriyle. Şöyle görüyorsunuz zaten. Fırından almaya gerek yok diyebilirim. Karıştırma kabının içerisine bir paket yaş mayamı, iki yemek kaşığı kadar toz şekerimi ve dört yüz milim kadar ılık suyumu alıp karıştırıp üzerine kapatıyorum on beş dakika kadar aktifleşene kadar. on beş dakikanın sonunda aktifleşen mayamızı açıyorum. Şöyle üzerine bir miktar un ilave ediyorum ve tuzunu ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Bir miktar un ilave ettikten sonra iki tatlı kaşığı kadar tuzumu ve tekrardan dört yüz milim ılık suyumu ilave edip karıştırmaya başlıyorum. Ben ortalama on on bir bardak kadar un kullandım. Tabii bu kadarını açıklama bölümüne yazmayacağım. Şöyle yedi sekiz adet kadar küçük, e, somun ekmeklerinin, e, miktarını yazacağım sizlere. Yani yarısı kadar. Şöyle tamamen unumu verdim. Ekstra bir un vermiyorum. on bir bardak un verdikten sonra artık yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak cıvık ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Şöyle kabımın içerisinde bir miktar toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum. Belirttiğim gibi ekstra bir un vermedim. Toparlamaya çalışırken de şöyle elimi bir miktar sıvı yağa, e, dokundurduktan sonra şöyle toparlamaya çalışıyorum. Çok yapıştığı anda elinizi parmaklarınıza bir miktar sıvı yağ sürebilirsiniz. Şöyle tezgahın üzerinde toparlayarak yoğurmaya başladım. yedi sekiz dakika kadar yoğurdum hamurumu ve toparlamaya çalışıyorum. Toparladıktan sonra ilk karıştırdığımız kabımızın içerisine alıp kapağını kapatıp otuz beş kırk dakika kadar oda sıcaklığında bekliyorum arkadaşlar. Üzerine örtün, eğer ki eviniz soğuksa üzerine örtün ama oda sıcaksa otuz beş kırk dakika yeterli olacaktır mayalanması için. Şöyle size yumuşaklığını ve kıvamını da göstermek istiyorum. Şöyle yumuşacık, ele yapışan sünen bir hamur elde ettik. Üzerini kapatıyorum. Örtüp kaldırıyorum artık mayalanması için. Hamurumuz bir güzel mayalandı. Tezgahıma un serptikten sonra şöyle görüyorsunuz. Çok güzel olmuş.
Tüm hamurumu tezgahımın üzerine alıp artık eşit parçalara bölüp bezeler haline getiriyorum. Hamurlarımı beze haline getirdikten sonra artık açmaya devam edebiliriz. Bu arada fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Ve şöyle sizlere yaptığım şekli de göstermek istiyorum. Bir miktar açıyorum. Avucum kadar şöyle karşıdan toplayarak, bastırarak e, geliyorum. Ve her iki ucu çevirerek sivrileştirip eklem yerinde kapatıyorum. Şöyle görüyorsunuz minik elim kadar. Bu şekilde tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Bir miktar açıyorum. Zaten hamurumuz çok yumuşak ve güzel bir hamur olduğu için toplayarak geliyorum. Birden e, katlamıyorum. Minik minik katlıya katlıya geliyorum. Eklem yerini kapatıyorum ve uçlarını sivrileştiriyorum. Bitti, bu kadar. Tepsime yerleştiriyorum. Tüm küçük somun ekmeklerimiz bitti arkadaşlar. Şöyle hepsini tepsime yerleştirdim. Sadece benim yaptığım bir hata, çok dip dibe koydum. Bir de artı tepsi mayası olması gerekiyor. Şöyle koyduktan sonra üzerlerini örtüyorum. Bir on beş dakika yirmi dakika kadar tepsi mayası için bekletiyorum. Dediğim gibi sizler aralıklı birbirine değmeyecek şekilde koyarsanız, şöyle görüyorsunuz zaten mayalanınca birbirine çok yaklaştı. iki üç yemek kaşığı kadar yoğurda, çeyrek çay bardağı kadar da suyumu ilave edip bir güzel çırptıktan sonra ekmeklerimin üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı yüz doksan iki yüz dereceye aldım. Şöyle üzerlerine çırptığımız suyla yoğurt karışımını bir fırça yardımıyla sürdükten sonra tek kullanımlık jiletle üzerlerini çizip fırınıma attım. Diğer tepsim için de aynısını yaptım. Yoğurt karışımımızı döktükten sonra jiletle kesiyorum bir tarafını. Tabii keskin bir bıçağınız varsa o şekilde de kesebilirsiniz. İlk tepsimiz çıktı. Şöyle çıtırtısını görüyorsunuz. Gerçekten lezzeti inanılmazdı. En güzel ekmeklerden biri diyebilirim.
Bir tanesinde hem yakından yumuşaklığını hem de iç dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dokunduğumda, bıraktığımda tekrar aynı formu alıyor. Gerçekten çok yumuşak ve bir o kadar da lezzetli oldu. Şöyle içerisinde keserek göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel bir ekmek çıktı arkadaşlar. Eğer böyle ekmeklerinizi kendiniz yapmayı seviyorsanız mutlaka ama mutlaka bu küçük somun ekmeklerini yapmanızı tavsiye ederim. Herkesin mutlaka yapması gereken ekmeklerden biri diyebilirim. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.